Yürü be. Hadi gerek. Şöyle bir tur attır da gel amca ha. Hadi.
Depremi altı Şubat'ta Doğu Kent'te yaşadık. Allah'ım bir daha kimseye göstermesin. Artık yeni yeni kendimize gelmeye başlıyoruz. Bu güzelim harika bir yere geldik. Ne bileyim bir kafamızı dağıtan bir hafta sonu kaçamak yapalım dedik. Yani herkesi de buralara bekleriz. Çok güzel bir yer.
İnsanlarımız görüyorsunuz akın akın geliyor. Hava bozuk olduğundan dolayı pek bir sık gelen yok. Ama hava güzel olduğunda maşallah buraya inmezsen taş düşmez.
Burası Kahramanmaraş için güzel, aranılır bir yer. Sürekli de geliyoruz çoğu zaman vakit buldukça. İşte bu sıra biraz ekonomiden dolayı biraz insanlar zayıf. Çünkü daha önce çok kalabalıktı. Yeşilgöz'e daha öncekinden biraz daha bakımlı gözüküyor. Bundan beş on sene önce fazla bakım yoktu.
Şu anda bu suyun durumu daha tam berrak değil. Normal şartlarda biz bu suya yukarıdan baktığımız zaman bu suyun dibini net olarak görürüz. Dalgıçlarımız, ekiplerimiz dalış yaptı. İstanbul ODTÜ'den gelen ekiplerimiz. Ee, kırk yedi metre dikey, iki yüz kırk üç metrede yatay, toplamda iki yüz elli metre. iki yüz elli metre e, gidildi. E, daha ilerisine ekipman yetersizliğinden gidemediler. E, ekipman tedarikiyle tekrar gelecek. E, tamamlayacaklar araştırmalarını. E, bugünlerde bekliyoruz. Yani bu ay gelmezse önümüzdeki ay gelecekler.